Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi uygulama videosu çekeceğiz. Aracın camına yağmur su kaydırıcı uygulayacağız. Tabii önce malzemelerimiz burada hazır hale getirdik. Önce arabayı yıkadım ben güzel camı falan. Şimdi o, ama tabii daha detaylı ince temizlik için Valet Pro'nun ben Glass Cleaner, yani cam temizleyicisini aldım. Daha detaylı ince temizliğini yapmak için. Önce tabii camı temizleyeceğiz. Bu önemli. Makyaj pamuğu, cam yağmur kaydırıcı uyguladıktan sonra makyaj pamuğuyla sileceğiz ki normal pamukla silersek biliyorsunuz tabii yüzeyde şeyler bırakabiliyor. Makyaj pamuğu bırakmıyor. Bu önemli bir detay. Bir de tabii fıskiye bir yağmur kaydırıcı. Bunu da Glass Guard olarak aldım ben. 250 milim. Bu 250 milim bize fazlasıyla yeter. Yani bununla 2-3 kere daha yapabiliriz. Tabii önce camımızı detaylı olarak silelim, temizleyelim. Ve tabii bezimiz var. Camı önce silmek için. Başlayalım arkadaşlar. Önce cam temizleyelim. Sonra uygulama yapalım. Ön camda uygulamayı gerçekleştireceğiz. Sonra diğer camlara da geçeceğiz arkadaşlar. Sıkalım detaylı bir şekilde camımızı. Bolca güzel bir iyice temizleyelim ki yüzeyde herhangi bir artık kalmasın. Ben güzel bir yıkamıştım aracı. Tabi siz isteyen arkadaşlar, tabi bu ürünlere ulaşamayabilen arkadaşlar da olur. Cam sillen falan da tabi temizlik yapabilirsiniz. Bu tarafa da uygulayalım. Şimdi güzelce silelim. Silme işlemimize de başladık. Arkadaşlar camımızı sildik. Şimdi uygulama yapmaya geçebiliriz. Cam kaydırıcımızı yukarıdan başlayarak püskürtüyoruz. Bunun püf noktası, çok fazla püskürtmeyin arkadaşlar. Bu sefer çok yoğun bir tabaka oluşuyor. Bunu şimdi bezden zaten dağıtacağız yüzeye. Onun için çok olursa bu sefer sanki önümüzde sis bulutu varmış gibi bir etki yaratıyor.
Şimdi pamuklarını uygulayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uygulamaya başladık. Bu tarafa, şimdi de sol tarafa geçtik. Camımıza uyguluyoruz. Burada birkaç tane aldım ben pamuklardan, makyaj pamuğundan. Bu şekilde iyice yedirmemiz lazım ki yüzeyde herhangi bir tabaka kalmasın. Tabaka kalmayana kadar. Burada püf nokta zaten o. Yüzeyde herhangi bir tabaka kalmaması lazım. Çok sürersek bu sefer dediğim gibi bir sis bulutuymuş etkisi yaratıyor. Onun için yüzeye çok iyi bir şekilde yedirmemiz gerekiyor yağmur kaydırıcıyı. Gördüğünüz gibi makyaj pamuğu herhangi bir atık bırakmıyor yüzeyde. Bu da bizim için daha iyi oluyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu da içeriden, aracın içinden çekiyorum ki görürsünüz. Herhangi bir sis görüntüsü yok. Gayet net. Dediğim gibi bir 5-10 dakika arası güzelce silerseniz aracın camı gayet net bir şekilde açık oluyor. Buna özen gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünü iyice yedirdik. Burada püf nokta bu dalgalanma gidene kadar bu petten iyice silmek gerekiyor. Takribi ben 10 dakikaya yakındır siliyorum camı. Şu an herhangi bir dalgalanma yüzeyde kalmadı. Siz de şöyle görebilirsiniz. Bayağı ayna gibi şu an. Yüzey bayağı temiz oldu. Bir noktayı da şöyle söyleyeyim. Ben de öğrenmiş oldum uyguladıkça. Bu makyaj pamuğunun daha büyükleri var ve daha genişleri. Onları alsak daha kolay olur. Benimkiler biraz ufak geldi. Biraz zorladı. Onun için 4-5 tanesini birleştirdim. O şekilde uyguladım. Şu yüzeyimiz böyle. Şimdi bir ufak bir test yapalım. Bakalım işe yarayacak mı arkadaşlar? Hep beraber görelim.
Merhaba arkadaşlar. Yağmur suyu kaydırıcı uygulamamızı yapmıştık. Şimdi gerçek testini yapıyoruz. Yağışlı bir hava. Gördüğünüz gibi hızımız 50-60'a yaklaşıyor. Çok hafif bir hareketlenme başlıyor arkadaşlar. 60 kilometre, evet şimdi görelim, 60 kilometre hızı geçmeye başladık. Gördüğünüz gibi damlalar artık iyice yukarıya doğru uçuşmaya başladılar. Şu an hiçbir şekilde silecek çalıştırmıyoruz. Gayet önümüz açık ve net şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 80 kilometre hıza ulaştık.
Biraz daha hızlanalım. Artık tamamen yukarıya doğru uçmaya başladılar. Gördüğünüz gibi. Ben size tavsiye ederim, her şekilde bu uygulamayı yapabilirsiniz siz de basit bir şekilde. Kolay gelsin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.